Tuğbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün size crosshair yapmayı öğreteceğim. <clears throat> Yani oyunda hani bir tane nokta gözüküyor. Hedefleri falan gösteriyor. Şimdi onu <clears throat> oyunun standart olanı oluyor. Onu değiştirmeyi göstereceğim. Bu işte 4 ya üçünden birine gelin. Hadi oyun buradan oluyor mu bakayım. <clears throat> Hepsine görebilirsiniz. <coughs> Fark etmiyor hangisine gireceğimiz. Yani şu silah parkuru dışı hepsine girebilirsiniz. İşte böyle. Buna da gireyim. Mesela burada yine atölye var. Hepsinde atölye var. Bunda yok. Bunda yok direkt. Yani topluluk sunucusunda da yok, evet. Mantıksal olarak. Arkadaşların oynadığı da var. Burada oyun ayarları dersiniz. Atölye. Tamam, şimdi ben buradan oyun alayım. Burada bir map var mesela. Siz cross, bak şöyle yazılıyor. C R O S S hair. Crosshair yazınca crosshair o map geliyor. Bir de bir şey daha göstereceğim. Yani böyle mapler geliyor. Nasıl yeni mapler indirilir atölyeye. Şimdi böyle geliyorsunuz. Burada bir daha bakın. Bir daha göstereyim. Burada atölye aç var. Bu atölyeyi aç'a tıklayınca şey oluyor. Burada işte göz atta. Siz mesela crosshair yazayım. Crosshair bakın böyle yazılıyor. Yazıyorsunuz. Sonra burada mapler çıkıyor. Benimki bu map. Bu bence en güzeli. Zaten herkes genelde bunu kullanıyor. Bunu indirin. Onu nasıl derseniz buna tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Gireceğim ya. Şuraya da direkt tıklayabiliyorsunuz. Mesela şurada artı derseniz abone olunuyor ve abone olunca buraya geliyor. İlk girişte biraz uzun sürebilir. Şimdi crosshair'ı nasıl yapılır diye göstereyim. Yaptım değil mi hemen? Atölye kabul. Oyunu başlatalım. Şimdi sonra ilk başta sizde böyle map'in şeyleri falan indirilir. O yüzden biraz uzun sürebilir. Şimdi direkt ben de giriyor hızlıca. Çünkü önceden de girdim. Yani önceden çok girdim. Şimdi crosshair yapmayı göstereceğim. Ben crosshair'ımı çok değiştiriyorum. Yani şu an çok demeyeyim de değiştiriyorum ben. 4 kez falan değiştirdim.
Size crosshair'ler önerebilirim. Yani nasıl diyeyim? Ya ben şimdi size önce bir crosshair yapmayı göstereyim. Nasıl? Bu serverda bu arada biraz daha haritayı tanıtayım. Map yani. Şu an yeni bir video çekmiştim. Size de gelmiştir bu arada. Counter Strike Global Offensive Yıkım bölüm 2 indiriliyor şu an. Yani ay, indiriliyor diyorum. Renderlandı. Video atılıyor. Ondan renderlandı. Hemen atmaya çalıştım. Yani atmaya başladım. Şimdi hızlı yüklen abi, neden çok yavaş oldu? Biraz yavaş oldu. Nedenini bilmiyorum. Şu an hala sabah ama biraz daha enerjim var artık. O videoda biraz kötüydüm. Yani kötüydüm dediğim enerjim azdı. Bundan dolayı özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim ne? Özür dilerim. Burada crosshair işaretleri falan var şurada. Bir takıma geçin. O önemli değil. Bakın. Thanks forever. Burada gördüğünüz gibi bir kırmızı bir crosshair var. Önce kendiniz işte, ben bunları çok bilmiyorum ama buradan kendinize bir crosshair yapabilirsiniz. İşte bunları kullanarak şu ona tıklarsınız. Ona değil. Show target değil. Ben bir off yap. Tam 10 kalsın. İşte buradan map'in işte şeyini değiştirebilirsiniz. Map'leri işte, yani haritayı lastik kalsın. Sonra buradan bunları değiştirebilirsiniz. Nasıl diyeyim? İşte crosshair böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir. Kendinize crosshair yapıyorsunuz şu an. Ben ama kendiminkiyle kalacağım. Buradan kendinize crosshair yapabilirsiniz. Onun yerine ve buradan da rengini değiştirebilirsiniz. Mesela böyle böyle. Ben de değiştirebilirim böyle. Şu kalsın şimdi. Şu bu olabilir. Şimdi buradan da ünlü oyuncuların, takımların oyuncularının şeyleri var. Crosshair'ları var. Mesela Kenny's. Nerede Kenny's? Şurada Happy'nin, Kenny's'inki mesela buymuş. Gördüğünüz, ben şimdi tıklayayım ya. Bu Kenny's'in crosshair'ı. Bunu yapabilirim. Oradan sonra Guardian'ınkini yapabilirim. Başka Pasa'nınkini yapabilirim. Hepsini yapabilirim. Onun dışında benim daha beğendiğim bir taraf, bir de burada da var. İşte onun da dışında benim daha çok beğendiğim bir taraf var. Bu da normal insanların yaptığı crosshair'ler. Yani ben bunları daha çok seviyorum. Böyle değişik crosshair'ler var. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Mesela ben bir ara bunu kullanıyordum. Güzel bir crosshair bence. Sonra böyle var, böyle var, böyle var. Benim şu an kullandığım Şu muydu? Şu muydu? Bu değil mi? Bu da olabilir. Bu aynen Aon Effect'in yok şu. O değilse de bu güzel. Ama bu değildi. Bir bakayım ben de. İşte bunların hepsini seçebilirsiniz. Atıyorum siz bunu seç. Bunu çok sevdiniz veya şuradan bir tane büyük alayım. Bunu çok sevdiniz. Ama siz hiç mor rengini hiç sevmezsiniz. Dediğim gibi buradan rengini değiştirebilirsiniz. Böyle crosshair'ler. Sonra crosshair'ı denemek için de bunu yaptım atıyorum. Burada bunu kullanabilirsiniz. Burada botlar var işte. Ve botlarla kullanabilirsiniz. Çok değişik bir crosshair. Güzel aslında. Veya onun yerine buradan mesela AK-47 alırsınız. Spreyini öğrenmek için böyle vurabilirsiniz. Bak, spreyinizi geliştirebilirsiniz. Yine buradan da renk değiştirebilirsiniz. Şimdi Mirage oldu atıyorum. Bunları yine kullanabilirsiniz burada. Yani güzel bir şey. Buradan spreyinizi geliştirebilirsiniz bütün silahlarla. Mesela paranız bitti. Onu sonra gösteririm istiyorsanız. Yani burada kodlar var. Yani şurada kodları da öğrenebilirsiniz. Beyler şunu atalım. Şunun yerine başka alacağım ben sevmiyorum. AWP'de gözüken crosshair var mı derseniz benim bildiğime göre yok. Hiç crosshair AWP'de gözükmez. Yani dürbünlü silahlarda sadece böyle işte şeylerde gözükür. Atıyorum. Yani bir tek tabanca mı derseniz hayır, bunlarda falan da gözüküyor. Sadece AWP'de, işte AWP'de, SSG'de, OTA'da falan gözükmez. Aynen sadece onlarda. Şimdi crosshair'ı ben ne yapacağım derseniz mesela şuradan benimkini bu değil. Bunun gibi bir şeydi. Bu olabilir bak. Şu yok, şu. Tamam buydu. Bu muydu? Bunun kalınıydı diye hatırlıyorum. Aynen bu. Bu mu? Bu değil ya. Biraz daha şuradan. Tamam bu. Şunu kalınlaştıralım. Abi neydi benimki ya? Tam bir şey de olabilir. Ben yeşil diye hatırlıyorum. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil. Bu ne abi? Yani böyle crosshair'ler de güzel de. Aslında mesela bak. Oha, bir saniye. Adam hiç mermi bitmiyor bu arada beyler böyle crosshair'lerde.
Bu da böyle. Şimdi benim crosshair'ımı yapalım tam size biraz. Bunlar ne hiç bilmiyorum. En çok kullanılanlar herhalde. Değil mi? Yes. Ya en çok kullanılanlar gibi bir şey. <clears throat> Şimdi seçeceğim böyle bir şey olabilir. Bu Kenny'sin abi bildiğin. Şuydu ya, yeminle Elfinki'de. Gerçekten Elfinki'di kesin. Buydu. Bu hiç gözükmüyor. Böyle değildik. Oha bir saniye. Ha, P90'mış. Bunlar at abi. İşte böyle crosshair'ler yapabilirsiniz. Yani bu oyuncularınkinin çoğu böyle işte. Hiç ben çok uzun olanı yok hiçbirine neredeyse. Benim de böyle bir crosshair'im var. Sonra bir de şöyle bir şey var. Siz bunu yaptınız. Peki nasıl kaydedeceksiniz? Share diyorsunuz. Yok share diyorum. Burada bakın, bu muydu? Aynen, continue diyorsunuz ve buraya kaydediyorsunuz. Mesela benim şuna bir tıklayayım. Tamam, bakın bu 01'e save'lendi. Mesela başka yapabilirsiniz. Bu artık 01'de. Load custom. Buradaki buymuş işte. Mesela şöyle bir deneyeyim. Mesela bunu yaptım ben. Bunu buna kaydettim. Atıyorum. Sonra ben bu crosshair'ı aldım. Ama 2 istiyorum. Buna tıklayınca bu geliyor. Böyle bir olay. Tamam mı? Mesela başka sevdiğiniz atıyorum. Kenny'sinkini sevdim ben. Sonra onu 2'ye kaydederim. İstediğim zaman onu alırım. Sonra gelirim başka kiminkini sevdim. Bununkini sevdim ben. Seviyorum zaten, kullanmıştım. Onu buraya koyarım. Sonra atıyorum gerçekten sevdiklerimi koyuyorum. Şöyle şu. Veya bu. Bu. Biraz daha bakalım. Ha mesela bir de bunu sevdim. Bunu da 4'e koyarım. Bunu hiç kullanmasam da. Sonra gelirim buradan load derim. Bunu alırım. Böyle bir olay. Sonra da bunu işte kullanırım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha çok böyle bilgi videolar, işte nasıl diyeyim, öğretici videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı ve aşağıdaki yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.